Merhaba değerli öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, değerli arkadaşlarımız. Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, bugün de sizlerle beraber 5. sınıf çarpma işlemi göreceğiz arkadaşlar. En çok 3 basamaklı sayıları yine en çok 3 basamaklı sayı ile çarpar. Öyle bir kazanımımız var arkadaşlar. Basitten başlayarak zora doğru gideceğiz. Hemen çalışmamıza başlayalım. Birkaç tane yan yana çarpma yaptık arkadaşlar. Yan yana çarpma yaparken bir tanesinin bir basamaklı olduğuna dikkat edin. Eğer iki basamağa çıkarsa zorlanırsınız arkadaşlar. Yapmayın. Alt alta yapın. Hemen başlıyoruz. Önce birler basamağıyla çarpıyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın. Böyle karıştırırsanız sonra yanlış çıkar. 9 tane 1, 9. Hemen onlar basamağını boş bırakıyorum. 9 tane 1, 9, 99. Yaptıktan sonra arkadaşlar bu 99'u 11'e ya da 9'a bölerek sağlamasını yapabilirsiniz. Ya da tekrar çarpma yaparak doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen birler basamağıyla bir de onlar basamağıyla çarpacağım arkadaşlar. 5 tane 3, 15. 15'in 5'i elde var. Bir eldeyi mutlaka kenara yazıyoruz arkadaşlar. 2 tane 5, 10. Bir daha 11. Evet, cevabımız 115 değerli arkadaşlar. Evet, gelelim şuna. 8 ile 86'yı çarpıyoruz arkadaşlar. Hemen yine birler basamağıyla sonra da onlar basamağıyla çarpacağım. Birler onlar da yazabilirsiniz arkadaşlar. 8 tane hiç yazmayabilirsiniz de. 8 tane 6, 48, 48'in 8'i elde var 4. 8 tane 8, 64, 4 de elde vardı 68. 688. Doğruluğunu kontrol etmek için 688'i ya 8'e ya 86'ya bölersiniz arkadaşlar. Ya da 8 ile 86'yı tekrar çarpabilirsiniz. Gelelim buna arkadaşlar. Birler, onlar, binler. Bunlarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Sırayla birlerden başlayarak çarpacağız. 4 tane 3, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4 tane 4, 16. Bir daha 17. Elde var gene 1. 4 tane 2. Şimdi yüzler basamağını çarpıyorum arkadaşlar. Şimdi de yüzler basamağını çarpıyorum arkadaşlar. 4 tane 2, 8. Bir daha 9. Evet. Şöyle arkadaşlar 972 cevabımızı bulmuş olduk. Gelelim buna arkadaşlar. Önce birler basamağıyla çarpacağım. Unutmayın. Sonra onlar, sonra yüzler. 8 tane 5, 40. 40'ın sıfırı. Elde var 4. Eldemizi mutlaka yazıyoruz. 8 tane 4, 32. 4 daha 36. Bunu çiziyorum. Elde var 3.
8 tane 3 24, 3 de elde vardı 27. 2760 olarak cevabımızı ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar şimdi başka bir çarpmamıza. Şu çarpmayı yapalım. Biliyorsunuz 25'te çarpmanın kısa yolu da var. Ama kısa yoldan değil, biz uzun yoldan yapacağız arkadaşlar. Kısa yoldan çarpmak isterseniz eğer hemen şunu 100 ile çarpar 4'e bölersiniz arkadaşlar. Ya da 4'e böler 100 ile çarparsınız. Şimdi de arkadaşlar 34 ile 25'i çarpacağım. İlk önce ne yapıyorum arkadaşlar? Sanki şu 2 yokmuş gibi 5 ile 4'ü, 5 ile 3'ü. Sonra da sanki 5 yokmuş gibi 2 ile 4'ü, 2 ile 3. Arkadaşlar çıkarma, toplama, çarpmada her zaman birler basamağından başlanır. Bunu unutmayın. Önce birler basamağından yani 5'ten başlıyorum. Yine birler basamağıyla çarpıyorum arkadaşlar. 4 tane 5 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 3 tane 5 15. 2 de elde 17 arkadaşlar. Yazdım. Üst tarafı bitirdim. Geldim 2'ye. Yani 5'i dolaştırdım arkadaşlar. Sıra geldi 2'ye. 2 ile 4'ü 2 ile 3'ü çarpacağım. 2 tane 4 8. 2 tane 3 6. Sonra bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Topluyorum. 0 aşağı. 7 8 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 6. 1 daha 7. 1 de elde 8. 850 çıktı cevabımız arkadaşlar. İki tanesi 1700 eder. 1700 1700'de de 3400. Evet 34 olur değerli arkadaşlar. Sanki kısa yoldan çarpmış gibi bir kontrol ettik. Evet gelelim diğer bir çarpmamıza arkadaşlar. Burada da 345'i bir basamaklı bir sayı olan 9'da ne yapacağız? Çarpacağız arkadaşlar. İlk önce hemen 9 ile 5'i çarpıyorum. 9 tane 5 45. 45'in 5'i. Artık 5'e gelen her öğrencinin çarpım tablosunu çok iyi bilmesi lazım arkadaşlar. Bunun yolu da her hafta 2 kere tekrar edeceksiniz ki unutmayasınız arkadaşlar. Elde var 4. 9 tane 4 36, 4 daha 40. 40'ın sıfırı elde var yine 4. Eldeleri mutlaka kenara yazın arkadaşlar. 3 tane 9 27, 4 daha 31 arkadaşlar. Şöyle 3105 cevabımız değerli arkadaşlar. Geçelim. Geçelim arkadaşlar. Diğer bir çarpmamıza.
Hemen yine çarpmaya başlıyorum. Birler basamağından başlayacağım arkadaşlar. 8 tane 5, 40. Önce 8 ile 5'i, 8 ile 7'yi, 8 ile 3'ü, sonra da 3 ile 5'i, 3 ile 7'yi, 3 ile 3'ü çarpacağım arkadaşlar. Evet, 8 tane 5, 40. 40'ın 0 yazdım. Elde var 4. Şuraya iliştirdim arkadaşlar. 8 tane 7, 7 tane 8, 56, 4 daha 60. 60'ın 0'ı, elde var 6. Onu da iliştirdim arkadaşlar. Evet. Şimdi de 8 tane 3'ü çarpacağız. 3 tane 8, 24, 6 daha 30 arkadaşlar. Yazdım. Geliyorum 3'e. 3'ü dolaştıracağım arkadaşlar. 3 tane 5, 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 tane 7, 21. Bir daha 22. 22'nin 2'si elde var 2. Yazarken mutlaka basamakların altına yazmaya ve birinci şu basamağın altının boş kalmasına dikkat edin arkadaşlar. Şu sayının altı her zaman çarpmada boş kalır. Evet. 3 tane 3, 9, 2 de elde 11 arkadaşlar. Getiriyorum bunu, topluyorum. Şunu çizeyim, bu elde karışmasın. 0, 5 0 daha 5, 2 0 daha 2, 3 1 daha 4, 1'i de indiriyorum. 14.250. Kontrol etmek istiyorsak arkadaşlar 14.250'yi 38'e ya da 375'e böleriz ya da çarpmamızı tekrar yaparız arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik 288 ile 50'yi çarpmaya arkadaşlar. Bunu bir kısa yoldan bir de uzun yoldan ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Çarpabiliyoruz. Ama önce biz bir uzun yoldan çarpalım. Evet. 0 tane 8, 0. 0 tane 8, 0. 0 tane 2, 0. 0 ile 288'deki rakamları dolaştırdık. Şimdi 5 ile 5 ile 8, 5 ile 8, 5 ile 2. 5 tane 8 ya da 8 tane 5, 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 8 tane 5, 40. 4 daha 44. Elde var yine 2 tane 5, 10. 4 daha 14 değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bunları ne yapıyorum? Topluyorum. Sıfırımı indirdim. 0 0 daha 0. 4 0 daha 4.
4'ü aşağı indiriyorum. 1'i de aşağı indiriyorum. 14.400 olarak buluyorum. İstersem 50'ye bölerek sağlamasını ne yapabilirim arkadaşlar? Yapabilirim. Evet, geçelim diğer bir çarpmamıza arkadaşlar. Burada da kısa yoldan 50 ile kısa yoldan çarpalım. Zihinden çarpması da var arkadaşlar. 100 ile çarp, 2'ye böl ya da 2'ye böl, 100 ile çarp. 288 arkadaşlar 2'ye böldüm. 144. 100 ile çarpmak için de yanına 0 ekliyorum. Evet, 14.400 oluyor değerli arkadaşlar cevabım. Bir bakalım gerçekten de öyle. Kısa yoldan çarpıyorum. Kısa yoldan çarparken arkadaşlar burada da 0 olabilir, burada da olabilir. Bütün sıfırları önce buraya yazıyoruz. Yalnız sonda olması gerekiyor arkadaşlar. Ortadaki sıfırları değil. Yani birler basamağı veya onlar sonda. Şu sıfırımı yazdım. Sonra 5'i dolaştırıyorum arkadaşlar. 8 tane 5 40. 40'ın sıfırı elde var 4. 8 tane 5 40. 40'ın sıfırı elde var. Gene 4 daha 44. Elde var gene 4 arkadaşlar. 2 tane 5 10, 4 daha 14. 14.400 olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Gelelim şuna arkadaşlar. Burada da artık 5. sınıfın esas konusu olan 3 basamaklı sayıyla 3 basamaklı bir sayının çarpımı. Burada şu yolu takip edeceğiz arkadaşlar. Önce 6 ile 8'i, 6 ile 5'i, 6 ile 4'ü, sonra 7 ile 8'i, 7 ile 5'i, 7 ile 4'ü, sonra da 1 ile 8'i, 1 ile 5'i, 1 ile 4'ü. Evet değerli arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. Şuraya kadar olan kısım 4. sınıftakiyle aynı. 6 tane 8, 48. 48'in 8'i elde var 4. Yazdım. 6 tane 5, 30. 4 daha 34. Elde var 3. Yazdım. 6 tane 4, 24. 3 daha 27. Evet, birinci sıramı tamamladım arkadaşlar. Sıra geldi 7'yi dolaştırmaya. 7 ile 8'i, 7 ile 5'i ve 7 ile 4'ü çarpacağım arkadaşlar. 7 kere 8, 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 7 kere 5, 35. 5 daha 40. 40'ın 0'ı elde var 4.
7 kere 4 28, 4 daha 32 arkadaşlar. Yazdım. İkinci sıramı da ne yapmış oldum? Tamamladım. Bir sıram daha var arkadaşlar. O da 1 ile 8'i, 1 ile 5'i, 1 ile 4'ü çarpacağım. Evet, geliyorum arkadaşlar. Bir tane 8, 8. Bir tane 5, 5. Bir tane 4, 4. Sıra geldi toplamaya arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları toplayacağız. 8'i indiriyorum. Çünkü altında rakam herhangi bir şey yok. 4, 6 da 10. 10'un 0'ı elde var 1 arkadaşlar. Şimdi 8, 7 daha 15, 1 de elde vardı. 16. Elde var gene 1 arkadaşlar. 5, 4 daha 9, 1 daha 10. Elde var gene 1. 4, 3 daha 7, 1 de elde vardı. 8. Tamamını kullandık. Şu eldeleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. O bizim için can alıcı bir şey. Evet değerli arkadaşlar, cevabımız 80.608. Evet, şimdi de geçiyoruz diğer sorumuza, gelelim buna. 789 ile 464'ü çarpıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Hemen 4 ile 9'u, 4 ile 8'i, 4 ile 7'yi çarpacağım arkadaşlar. Sonra 6 ile 9'u, 6 ile 8'i, 6 ile 7'yi. Sonra da 4 ile 9'u, 4 ile 8'i, 4 ile 7'yi. 4 tane 9, 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 4 tane 8, 32. 3 daha 35. Elde var gene 3. 4 tane 7, 28. 3 daha 31. Birinci sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi sıra geldi 6'ya. 6 tane 9, 54. Yazdım. Elde var 5. 6 tane 8, 48. 5 daha 53. Elde var gene 5. Yazdım. 6 tane 7, 42. 5 daha 47. Yazdım. İkinci satırımda ne yapmış oldum? Tamamladım. Sıra geldi 4 ile dolaştırmaya, yani şununla son satırıma. 4 tane 9, 36. Yine bunun altını boş bırakıyorum arkadaşlar. 4 tane 9, 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 4 tane 8, 32. 3 de elde vardı 35. Elde var gene 3 arkadaşlar. 4 tane 7, 28. 3 de elde vardı 31. Evet. Şimdi bunları topluyorum arkadaşlar. 6'yı indirdim. 5, 4 daha 9. 6, 3 daha 9, 1 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1.
7, 3 daha 10, 5 daha 15, 1 de elde 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 4 1 daha 5, 1 de elde 6, 3'ü de indiriyorum. 366.096 olarak cevabımı ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum değerli arkadaşlar. Geçelim diğer bir sorumuza arkadaşlar. 988 ile 250'yi çarpalım. Evet. Önce sıfırla şurayı çarpıyorum arkadaşlar. Kısa yolda uygularım ama gerek yok burada arkadaşlar. En sonunda sıfırı koyabilirim ama gerek yok ona. 0 tane 8, 0, 0 tane 8, 0, 0 tane 9, 0. Birinci satırım bitti. Geldim 5'i dolaştırmaya. 5 tane 8, 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 tane 8, 40. 4 daha 44. Elde var gene 4. 9 tane 5, 45. 4 daha 49. İkinci satırımda ne oldu? Bitmiş oldu arkadaşlar. Sıra geldi 2'ye. 2 tane 8. Şunun altı boş kalacak. 2 tane 8, 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 tane 8, 16, 1 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 2 tane 9, 18. 1 de elde vardı 19. Getiriyorum bunu, topluyorum arkadaşlar. 0, 0, 0 daha 0, 6, 4 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 9, 7 daha 16, 1 daha 17, elde var gene 1, 9, 1 daha 10, 4 daha 14, elde var gene 1, 1, 1 de elde vardı 2. 247.000 olarak cevabımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Gelelim şuna arkadaşlar. Bunu da bir uzun yoldan bir kısa yoldan yapabiliriz arkadaşlar. Önce uzun yoldan yapayım. 0 tane 8, 0, 0 tane 7, 0, 0 tane 3, 0. Geldim buna. 0 tane 8, 0, 0 tane 7, 0, 0 tane 3, 0. Geldim 5'e. 5 tane 8, şunun altı boş kalacak arkadaşlar. 8 tane 5, 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 7 tane 5, 35. 4 daha 39. Elde var 3. 3 tane 5, 15. 3 daha 18 yazıyorum ve topluyorum değerli arkadaşlar. 0 aşağı, 0 0 daha 0, 0 0 0 daha 0, 9 0 daha 9, 8 aşağı indiriyorum, 1 aşağı indiriyorum. 189.000 olarak cevabımı buluyorum. Şimdi de arkadaşlar bunu bir kısa yoldan yapayım. 378 ile 500'ü kısa yoldan çarpayım. 378 500. Kısa yoldan çarpıyorum arkadaşlar. Evet. İki tane sıfırı yazıyorum arkadaşlar. Sonra 5 ile 8'i çarpıyorum. 40. 40'ın sıfırı. Elde var 4. Sonra 5 ile 7'yi çarpıyorum. 35, 4 daha 39. 3 ile 5'i çarpıyorum. 15, 3 daha 18. Evet. Çarpmam bitmiş oluyor arkadaşlar. 189.000 olarak ikisini de buluyorum. Ama bunda daha az emek ve daha az zaman harcamış oluyorum. Gelelim arkadaşlar son sorumuza. Evet. Hemen bunu da arada sıfır olduğu zaman kısa yoldan yapılmıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. 9 tane 5 45. 45'in 5'i elde var 4. 5 tane 0 0 4 elde vardı 4. 4 tane 5 20. Birinci satırım bitti. 3 satır olacak arkadaşlar. Çünkü şu 3 basamaklı, bu da 3 basamaklı. 0 tane 9 0 0 tane 0 0 0 tane 4 0. Ortayı yazmış oldum arkadaşlar. Orta sıramda bitti. Geldik 3'ü dolaştırmaya. 3 tane 9, şunun altı boş kalacak. 3 tane 9 27. 27'nin 7'si elde var 2. 3 tane 0 0 2 daha 2. 3 tane 4 12. Evet. Üçüncü satırımı da bitirdim. Artık toplamaya geçebilirim arkadaşlar. 5'i aşağı indiriyorum. 4 0 daha 4. 7 0 daha 7 0 daha 7. 2 0 daha 2 2 daha 4. 2'yi aşağı indiriyorum. 1'i aşağı indiriyorum. 124.745. Değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber 5. sınıf çarpma işlemi konusunu işledik. Bunlarla ilgili yine çalışmalarımız gelecek arkadaşlar. Sizlerden dileğimiz şudur ki bizim kanalımız eğitim kanalı. Ana sınıfından da 5. sınıfa kadar içerikler var. Bazıları öğrenciyle beraber etkileşimli, öğrenci merkezli, bazılarında sadece öğretmenin anlattığı dersler var. Abone olursanız, videolarımızı izler, beğenir, paylaşırsanız ve diğer videolarımıza da göz atarsanız seviniriz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.